İsa Hoca nereye gitti la? Sadece üçümüz kalmışız şu an.
Aşağıda çay içiyor.
Lütfen dikkat. A minderi. Yapılmakta olan bu müsabakanın ardından Yusuf İslam Horoz, kırmızı mayo Trabzon, Abdullah Güngören, mavi mayo Tokat hazırlansınlar. B minderi. Yapılmakta olan bu müsabakanın ardından Salih Öztürk, kırmızı mayo Gaziantep, Kamil Ay, mavi mayo Aksaray hazırlansınlar. C minderi. Yapılmakta olan bu müsabakanın ardından Yusuf Kaya, Hakkari, kırmızı mayo, Can Duran, mavi mayo Antalya hazırlansınlar.
Acele etme. Acele etme. Evet, evet, evet. Kolu sıkıştır. Aferin. Çok güzel. Bravo.
İlk sekizde ilk. Nereye? İlk sekizde.
İlk on altı
şu an. Şu an ilk sekizde ilk biz.
bir bölü sekiz on altı kişi kalmış demek.